Merhaba arkadaşlar, Rafi Call of Duty Mobile'den yeni bir hoş geldiniz. Call of Duty Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız en son herkes açık oyun modunda 3. sırayla tamamlamıştık. 1850 skor almıştık. Sajet, Nirvana bu iki rakip bir tanesi 90 seviye, bir tanesi 34 seviye olmalarına rağmen maçı benim almama engel oldular. Onu da altını çizeyim. Bu arada 4. sırayla tamamlamış, video dışı yapmıştım ama her zamanki gibi Sniper 203 ve Luka 0702 150 seviyelik oyuncu olduğu için maçı alamadım. Tekrardan bir maç attım video içi. Bu sefer de yine 150 seviyelik oyuncu ve 115 seviyelik oyuncu geldi. Yine maçı almama engel oldular. Bakalım bu bölümde başımıza ne gelecek, o zaman başlıyoruz. Evet, şimdi güzel seviyelik oyuncu geldi. Tamam, şimdi alacağım, bu maçı alacağım. Hadi bakalım, gelin. Gelin bakalım. Bu maçı almadan... Ya bir maçı hemen erken başlatsana maçı ya. Ne uğraşıyorsun öyle? Direkt maçı başlat işte ya, ha. Başlat işte şöyle maçı.
Free for all.
Alacağım oğlum. Madem 3. ve 4. 3. olduk. 2 2 3. olduk. 2. ve 4. olduk. Bu maçın kaderini değiştireceğim. Abi bismillah de ilk başta ya, bismillah de salak. Tamam abi, güzel. Sen ne yapıyorsun orada? Salak gibi durmuş. Abi hay senin kurşununa ya, hay senin mermine ya. Mermiyi değiştir işte salak, mermiyi değiştir. Mermiyi değiştir. Erkenden mermiyi değiştirse öldürüyordum.
Heads up, team. Enemy UAV spotted.
Hop. Hop. Ya sen ne diyorsun be? Abi 7-7. Lan. Lan nereden? Çekil be ya. Sen de bir çekil. Abi şuna bak, şuna. Nerede artık? Şuna bak, pusuyor. Hop, 2'de 2. Hop, sen bir çekil bakayım köşeye. Abi şuna bak. Gel lan buraya, gel gel oğlum, sen kimsin la?
Hop çekil bakayım. Hop çekil bakayım. Hayırdır beyler bayanlar, ne oluyor merdivenden çıkan bayanlar? Hop geber. Gelin lan. Çektiğim kılıcımı bam güm dalarım. Affetmem. Şimdi nerede bunlar? Of dur ya. 16 16, şuna bak Tom. Şuna bak. Hop kaybol. Bak bak bak, kilimi çal. Hayır abi, hayır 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 hayır. Hayır. Maçı almana izin veremem. Oh. Mis gibi öldüler. Abi yok böyle bir şey ya. Ya birinci olamıyoruz arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Şans. Olacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Bu olmuyor. Bunun hesabını alacağım, merak etmeyin. Bu maç böyle sürecek değil. Ben bu maçı alacağım. Herkes açıkta birinci olacağım, merak etmeyin. Böyle olsun. Böyle kaybedelim. Böyle kaybedelim ama merak etmeyin, bu maçları alacağım. Şimdi şunu bir bildirelim. Ay bu kadar şey nasıl oynayabiliyorlar ben de anlamış değilim. Evet, yine bir manyak bir oyunla <laughs> diyeyim, manyak bir oyunla karşınızdaydım. İnşallah güzel bir bölümle karşınızda olmak dileğiyle. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Kaldığımız yerden Call of Duty Mobile'in yeni bölümüyle karşınızda olacağım. Videomuzu ve bölümü beğendiyseniz yorum, like ve kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.